Şekildeki A B C D dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bir dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulabilmek için iki tane kısa kenarın uzunluğunu ve iki tane uzun kenarın uzunluğunu toplamamız gerekiyor. Bir tane kısa kenar on santimetre, iki tanesi iki çarpı on. Bir tane uzun kenar on iki santimetre, iki tanesi iki çarpı on iki, iki çarpı on, yirmi, iki çarpı on iki, yirmi dört. Toplamda yirmi artı yirmi dörtten çevre uzunluğu kırk dört santimetre olarak bulunur. Cevabımız D. A B C D dikdörtgeninin çevre uzunluğu altmış dört santimetre olduğuna göre D C uzunluğu kaç santimetredir? Dikdörtgenin çevre uzunluğu altmış dört santimetre, kısa kenar on dört, A D uzunluğu da on dört santimetre, A B uzunluğu ile D C uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla çevreden on dört artı on dört, iki tane kısa kenar yani yirmi sekiz santimetreyi çıkardığımızda altmış dört eksi yirmi sekiz, otuz altı santimetre oluyor. otuz altı santimetre iki tane uzun kenarın toplamı olduğu için bir tane uzun kenarı bulmak için otuz altıyı ikiye böleriz. otuz altının yarısı on sekiz santimetre, yani D C'nin uzun kenarının uzunluğu verir bize. Cevabımız A. Şekildeki K L M N dikdörtgeninde K L uzunluğu yirmi beş santimetre ve L M uzunluğu on altı santimetre olduğuna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Dikdörtgende iki tane kısa kenar uzunluğu, iki tane uzun kenar uzunluğu var. Çevre uzunluğunu bulmak için iki çarpı on altı artı iki çarpı yirmi beş yapabiliriz. iki tane kısa kenar otuz iki santimetre, iki tane uzun kenar elli santimetre. Topladığımızda seksen iki santimetre çevre uzunluğu. Cevabımız C. Aşağıdaki dikdörtgenlerden hangisinin çevre uzunluğu diğerlerinden farklıdır? Dikdörtgende çevre uzunluğu kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı olarak bulunabilir. Bir kısa kenar üç santimetre, bir uzun kenar on dört santimetre. Dolayısıyla kısa kenar artı uzun kenarın iki katı bize çevre uzunluğu verir. Çünkü iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar var. üç artı on dört, on yedi çarpı iki, otuz dört santimetre çevre uzunluğu. B şıkkına baktığımızda kısa kenar dört, uzun kenar on üç, dört artı on üçün iki katı, dört artı on üç, on yedi, on yedi çarpı ikiden otuz dört santimetre çevre uzunluğu.
C şıkkı kısa kenar beş, uzun kenar on beş. İki katını aldığımızda iki çarpı yirmi, kırk santimetre. D şıkkı kısa kenar altı, uzun kenar on bir, iki çarpı on yediden çevre uzunluğu otuz dört. Farklı olan kırk santimetre ile C şıkkı, cevabımız C. Yukarıda bir kenar uzunluğu verilen kare şeklindeki oyun parkının çevresi kaç metredir? Karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla çevresini bulmak için bir kenar uzunluğunu dört ile çarpabiliriz. dört çarpı otuzdan karenin çevre uzunluğu yüz yirmi metre olarak bulunur. Cevabımız C. Kare şeklindeki bir masa örtüsünün çevresine bir sıra kurdele dikilecektir. Masa örtüsünün bir kenarının uzunluğu seksen dört santimetre olduğuna göre kaç santimetre kurdele gereklidir? Kare şeklindeki masamızın çevresine bir sıra kurdele dikilecek. Dolayısıyla kurdelenin uzunluğu karenin çevre uzunluğu kadar olması gerekiyor. Karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit. Çevresini bulmak için bir kenar uzunluğu dört ile çarparız. dört çarpı seksen dört, dört kere dört on altı, dört kere sekiz otuz iki, bir de elde var otuz üç. Yani üç yüz otuz altı santimetrelik kurdele gereklidir. Cevabımız D. Yukarıda kenar uzunluğu verilen A B C D karesinin çevre uzunluğu K L M N dikdörtgeninin çevre uzunluğundan kaç santimetre daha fazladır? A B C D karesinin bir kenar uzunluğu on altı santimetre, karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu için çevre uzunluğu bulmak için bir kenarını dört ile çarparız. Dolayısıyla dört çarpı on altı bize çevre uzunluğu verecek. Bu da altmış dört santimetre yapar. K L M N dikdörtgeninin çevre uzunluğu ise kısa kenar artı uzun kenarın iki katı yapabiliriz. Çünkü iki tane kısa kenar, iki tane de uzun kenar var. Çevre uzunluğu için iki kere dokuz artı yirmi, dokuz artı yirmi, yirmi dokuz, iki katını aldığımızda elli sekiz santimetre çevre uzunluğu, altmış dörtten elli sekizi çıkardığımızda altı santimetre daha fazladır. Cevabımız B. Yukarıdaki noktalı kağıt üzerinde verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bize verilen noktalı kağıtta iki nokta arası üç santimetre. Bu dikdörtgenin çevre uzunluğu için kısa kenarda bir, iki, üç tane aralık var, dokuz santimetre. Uzun kenarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane aralık var, yirmi bir santimetre. Çevre uzunluğu için iki kere dokuz artı yirmi bir, dokuz artı yirmi bir yani bir kısa kenar bir uzun kenarın toplamı otuz. iki katını aldığımızda çevre uzunluğu altmış santimetre olarak bulunur. Cevabımız D.
Aşağıdaki şekil birbirine eş küçük karelerden oluşmaktadır. Küçük karelerden birinin çevresi on altı santimetre olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Bize verilen şekil birbirine eş küçük karelerden oluşuyor ve küçük karelerden birinin çevresi on altı santimetre, karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu için bir kenar uzunluğu için on altıyı dörde böleriz ve bir kenar uzunluğu dört santimetre olarak bulunur. Bizden istenen şeklin çevresi, şeklin çevresinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kenar uzunluğu var. on iki çarpı dörtten şeklin çevre uzunluğu kırk sekiz santimetre olarak bulunur. Cevabımız C. Yukarıda verilen kırmızı ve mavi teller bükülerek birer kare elde edilecektir. Buna göre elde edilen karelerin birer kenarları arasındaki fark kaç santimetredir? Karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla tel bükülerek kare elde edildiği için telin uzunluğu karenin çevresine eşit. Karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için yüz yirmiyi dörde böldüğümüzde bir kenar uzunluğu otuz santimetre olarak bulunur. yüz altmış sekizi dörde böldüğümüzde dört kere dört on altı, kalan sıfır, sekizin içinde iki defa var, kalan sıfır, bir kenar uzunluğu kırk iki santimetre olur. Dolayısıyla birer kenarları arasındaki fark kırk iki eksi otuzdan on iki santimetre olarak bulunur. Cevabımız D. Aşağıdaki şekilde verilen K L M N dikdörtgeni çevre uzunluğu yüz yirmi milimetre olan karelerden elde edilmiştir. Buna göre K L M N dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç milimetredir? Bize verilen karelerin çevre uzunluğu yüz yirmi milimetre. Bir kenar uzunluğu bulmak için karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla yüz yirmiyi dörde böldüğümüzde bir kenar uzunluğu otuz milimetre olarak bulunur. Çevre uzunluğu için bir, iki, üç tane burada var. üç çarpı otuzdan doksan milimetre. Çevre uzunluğu otuz milimetre de burada var. doksan milimetre de M N'nin uzunluğu. Dolayısıyla çevre uzunluğu iki kere otuz artı doksan, otuz artı doksan yüz yirmi. iki katını aldığımızda çevre uzunluğu iki yüz kırk milimetre olarak bulunur. Cevabımız C. Aşağıdaki şekilde verilen üç karenin birer kenarı A B doğru parçası üzerindedir. A B uzunluğu otuz santimetre olduğuna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? A B uzunluğu otuz santimetre.
Buradaki bir kenarın uzunluğunun dört katı bunun çevresini verecek. Pembenin bir kenarın uzunluğunun dört katı pembenin çevresini verecek. Sarının bir kenarın uzunluğunun dört katı sarının çevresini verecek. Dolayısıyla şeklin çevre uzunluğu A B uzunluğunun dört katına eşit olacak. dört çarpı otuzdan şeklin çevre uzunluğu yüz yirmi santimetre olarak bulunur. Cevabımız A.